Bizdeki gönül kelimesinin yabancı dillerde tam bir karşılığı yok. İngilizce'de heart kelimesi var fakat o da tam olarak karşılamıyor. Bir insanın derin, içsel, duygusal ve ruhsal özü gibi uzun bir cümle haline getirerek tercüme edilebilir. A deep inner emotional and spiritual core of a person gibi. Gönül kelimesinin Arapçada da tam bir karşılığı yok. Bu kavram tamamen Türk dünyasına ait. Her dilin kendine özgü kavramları var. Mesela İngilizce olan closure kelimesinin de Türkçe'de tam bir karşılığı yok. Kapanış olarak çeviriyoruz ama bu tam karşılamıyor. Bir olayın duygusal olarak zihinde tamamlanması, kabullenilmesi ve geride bırakılabilmesidir. Türkçe'de bir yaşantıyı zihinsel ve duygusal olarak sonlandırabilme hali şeklinde açıklanabilir. Bir önceki videomda tercümenin anlam kaybına sebep olduğunu, bu nedenle tercümenin yanına açıklamaların da eklenmesi gerektiğini izah etmiştim. Kur'an-ı Kerim söz konusu olduğunda da durum aynıdır. Kur'an-ı Kerim birebir teknik olarak tercüme edilemez. Bunu da ilk ayetlerden anlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra okuduğumuz ilk ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Türkçe'ye nasıl tercüme ediliyor? Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Alem Arapça, Rab Arapça, Allah özel isim olduğu için zaten tercüme edilemez. Hamd Arapça. Bakın bu kelimelerin Türkçe'de tam karşılıkları olmadıkları için açıklamalarının yapılması gerekiyor. Alem kelimesi ilim, alamet ile aynı kökten. Bir şeyi tanıtan, ona dalalet eden anlamına gelir. Alemler yani her şey Allah'ın Rab oluşunun birer alameti, işareti, delilidir. Kainat da Arapçadır. Tüm varlıklar demek. Fakat var edene dalalet etmeyen seküler bir kelime olduğu için Kur'an-ı Kerim'de hiç geçmez. Türkçe'ye evren olarak tercüme edenler var. Evren eski Türkçe'de evirmek, devirmek, dönmek köküyle ilişkilidir. Dönen, çevreleyen, gök kubbe, felek anlamları baskındır. Dünya evrene dahil değildir. Evren dünyayı çevreleyen kozmik çevreyi ifade eder. Alem kelimesinin kapsayıcılığı ve alamet, işaret, delil anlamlarını kainat ve evren kelimelerinde bulamıyoruz. Rab kelimesine gelelim. Koruyup gözeterek büyüten, artıran, kemale erdiren demektir. Dilimizdeki terbiye kelimesi de buradan gelir. Alemleri var eden ve varlıklarının idamesini sağlayan Yüce Efendi. Kur'an-ı Kerim'in ilk otuz suresinde Rab, Allah isminden çok daha fazla zikredilir. Çünkü Mekkeli müşrikler Allah'a inanıyorlar fakat onu Rab olarak kabul etmiyorlardı. Allah bizim işlerimize karışmasın, o bizi terbiye etmesin istiyorlardı. Allah isminin tercümesine gelelim. En büyük hatalardan biri de burada yapılıyor. Bakın özel isimler tercüme edilmezler.
Hiçbir dile tercüme edilmezler. Mesela Türk tarihindeki Alparslan İngilizceye Brave Lion olarak tercüme edilmez. Mustafa Kemal İngilizceyi bırakın İngilizceyi, Türkçe'ye bile tercüme edilmez. Arapça bir isimdir. Donald Trump Türkçe'ye çevrilmez. Trump kağıt oyunundaki koz anlamına geliyor. Haberlerde hiç o şekilde duydunuz mu? Bu arada Allah isminin Türkçesi Tanrı değildir. İlah kelimesinin Türkçesi Tanrı'dır. Özel isimlerle cins isimleri karıştırmamak gerekir. İnsan, adam, erkek, kadın, kul, ilah, çiçek, böcek bunlar cins isimlerdir ve her dile çevrilebilir. Fakat özel isimler tercüme edilmezler. Mesela Türk tarihindeki büyük isimleri İngilizceye man yani adam diye çevirebilir miyiz? Adam değiller miydi? Alparslan adamdı. Fatih adamdı. Mustafa Kemal adamdı ama bunların bir de isimleri vardı. Fakat siz isimlerini belirtmeden man sadece adam diye İngilizceye çeviriyorsanız burada bir kasıt, bir aşağılama vardır. Tanrı ama hangi tanrı? Birilerine göre ağaç, çiçek, böcek veya heykel de tanrıdır ama Allah bunlardan biri değildir. Dürüstçe tercüme mi yapacaksınız? Nerede ilah yazıyorsa tanrı olarak çevireceksiniz. Allah ismine dokunmayacaksınız. Gelelim ayetteki hamdin anlamına. Elhamdü derken hamd kelimesinin başındaki el takısı eskilerin tabiriyle lamul istigrak lil cinstir. Yani istisnasız bütün hamdler demektir. Zamanın, mekanın, alemin her bir köşesinde geçmişten geleceğe bütün hamdler Allah'adır anlamında. Mesela ne kadar güzel sesin var denildiğinde kişi elhamdülillah der. Bu şu demektir. Allah'ım senin verdiğin ses nimetiyle övüldüm. Oysa bana bu sesi, bu imkanı, bu sıhhati veren sensin. Bu övgüye layık olan sensin. Böyle böyle bütün hamdler aslında Allah'a yönelir. Türkçe'ye övgü olarak tercüme ediliyor ama birebir örtüşen bir kelime değil. Övmek, met etmek anlamına da gelir. Ama ayet el medhu lillah değil elhamdülillah şeklinde. Türkçe'de met etmek ile hamd etmek arasındaki nüansı veren bir kelime yok. Şöyle izah edeyim. Met etmek çoğu kez samimiyetsizce ve layık olsun veya olmasın menfi bir duyguyla övmektir. Hamd etmek ise met etmek değildir. Hakikati layık olan yüce bir makama samimiyetle itiraf etmektir. Metihte yani övgüde kelimeler övüleni aşabilir. Hamdde ise kelimeler övülene ulaşmakta yetersiz kalır. Görüldüğü gibi anlamları yontmadan kelimesi kelimesine tercüme mümkün değil. Bu nedenle İslam'da tercüme yerine açıklama ve tefsir geleneği gelişmiştir.